Biz buraya üç yıldır yapıp taşınalı. Biz üç yıldır, komşum dört yıldır çekiyor. Artık insanlar uzaya çıkar. Yolsuz ev yok. Çocuğum inilerdi ve ben hiçbir şey yapamadım. Yazın sıcağında anne, anne diye inilerken ben hiç hiçbir şey yapamadım. Çaresizlik çok zor bir durum. Dama çıktık, çocuğumu damda bağlamak zorunda kaldım ki düşmesin, o sıcakları bir alatalım diye. Gece kalkar ve fenerle ben ona süt yaparım.
Teknoloji ümidi kesmiş haldeydi bunlardan. İmkansız dedi bunların kurtulması. yedi yüz metre yer altında. Hava yok, su yok, yiyecek yok, nefes yok. Onlara efendim bu bizim Moska deriz ya. Ha? Senin, sende var mı?
Yok.
Vereyim sana da. Ondan göndereceğim dedi. Onu o delikten aşağı gönderin biz. Bu insanlar bunu göğüslerine taksınlar. Bir de bunlar efendim Rabbun Allah, Hasbun Allah desinler.
iki bin on birden ben ümitliyim.
iki bin ondan daha iyi bir yıl olarak e, yaşayacakları ortamı getirir.
Halkımız için mutlu olsun, refah dolu olsun, huzurlu olsun, sağlıklı olsun.
Daha canlı, daha dinamik, daha demokratik bir tartışma ortamını arzularım.
Aydınlık günler bizi bekliyor.
Bizleri daha iyi günlerin beklediğini, bu temennileri halkımıza paylaşmak istiyorum.
iki bin on birde mucizeler bekliyoruz.
Dünya insanının layık olduğu refah düzeyine bizim insanımızın da ulaşmasını dileyerek tüm halkımızın yeni yılını kutluyorum.